Suzi'nin dediği gibi yağmıyor yağmurlar, bitmiyor lale. Acep bu halimiz böyle mi kala? Rahmet deryasından gelen bu ele, vakitlerde esen yeller perişan, seller perişan, gökler perişan, bulutlar perişan ve dolayısıyla insanlar perişan. Perişanım bugün cana perişan olmayan bilmez diyor. Cevahir kadrini cevher furuşan olmayan bilmez. Müslümanlığın kadrini sarraf olmayanlar bilemediler. Onu bakır gibi kullandılar, demir gibi kullandılar. Bakırcılar çarşısında değerlendirdiler. Altını, gümüşü, zebercedi. Onunla ahiret peylenecekti. Onunla Allah'ın rızası peylenecekti. Onunla rü'yet peylenecekti. Onunla tali derecede cennetin sarayları, villaları peylenecekti. Heyhat! Öyle bir döneme düştük. Yağmur yağmıyor, lale bitmiyor, gül garip, çiçek garip, bülbül garip, Müslümanlık garip ve siz gurebasınız. Ey evleri basılanlar, eşkıya gibi takibe uğrayanlar, sorgu sualsız derdest edilip içeriye götürüp atılanlar, Peygamberin size müjdesi var. Ey derdest edilip içeriye atılanlar, Peygamberin size müjdesi var. O size yar, varsın alem olsun ağyar. Tuba lil guraba, ellezine yuslihune ma efsedehun nas. İnsanların kendilerini bozgunculuğa saldığı, evleri basıp eşkıyalık yaptığı, milletin malına mülküne el koydukları, tagallüpler, tahakkümler, tasallutlar yaşattıkları, kıyımcılar tayin etmek suretiyle milletin malını hırsızladıkları, gasp ettikleri, 40 haramilik yaptıkları bir dönemde Müslümanlığı yaşamaya çalışma adına dişini sıkıp her şeye sabreden ey garipler, tuğba lil guraba, size müjdeler olsun. Günümüzde böyle dökülmeye müsait, yani az buçuk ağacın başında sararmış gibi görülen şey, hafif sarsınca onu hemen dökülüyor onlar. Onlar da alıp onu gübre yapıyorlar.
Siz değerlendirin bunu. Önüne bir tane kağıt koyuyorlar, bir de kalem koyuyorlar. Kağıtta yazılı olan şeyler yazılı zaten. İmza at, seni salıverelim ve aynı zamanda önemli bir konuma da getirelim. Çok rahatlıkla kullanıyorlar bunu. Ayağa düşmüş bir mevzu. Derdest ediyor, insanları içeriye atıyorlar. Vaka. İtiraf edilen vaka. Avukat tutmak istiyorsunuz. Bir dönemde o işin fahri avukatlığın üzerine alan insanlar içeriye atıldılar. 10'da 9'u içeriye atıldı. Biri de soluğu dışarıda aldı. Mağdurlar, mazlumlar, mehcurlar, mahrumlar, muzdarlar. Avukat bulamadılar. Barolardan avukat istediler. Avukatları bu sistemi idare edenler belirlediler. Avukat gönderdiler. Dün bir yeni itiraf, yeni bir itiraf. Avukat gelip diyor ki seni ben bir şeysi yok. Seni ben buradan salarım ama fakat 1,5 milyon para istiyorum. Ama neylersin yani bu paranın bir parçasını bana verecekler. Yukarıdakiler alıyor bunu. Bu da ayrı bir gelir kaynağı. Milletin alın teriyle bizim hepimizin kazma ve manivelayla çalıştığımız gazete binaları, okul binaları, yurt binaları, amele gibi çalıştığımız yerler alın teriyle. Haince, kafirce gelip üzerine konmayı yeterli bulmadıklarından, başka maksatlarda, haince maksatlarda kullanmaya karar verdikleri halde, onları müdafaa edecek avukatları da derdest edip içeriye atıyorlar. Sonra kendileri avukat gönderiyorlar. Birer milyon, 1,5 milyon para alacaksınız. Onlara ondan belki 10 bin lira, 20 bin lira vereceksiniz. Öbürü hazineyi nahümayuna, hazineyi şeytaniyeye kaydırılacak. Şimdi böylesine fırtınaların şiddetli estiği, bir de sağ görünümlü estiği, bir de markası Müslümanlık olarak estiği, patenti Müslümanlık olarak estiği, yerin dibine bassın öylesi. Böyle bir dönemde dökülmeyecek insanlara baba yiğit demek lazım.